Arkadaşlar, şimdi size dünyanın en büyük cipsini göstereceğim. Abi cips bu. Netler misin lütfen? Netle heh. Bak parmağımla karşılaştıralım. Şöyle. Şimdi bunu evet açtım şu an ve test yapacağız. Cips bu abi. Bak. Netlesin. Gördünüz mü? Şimdi bir dakika. Evet, cips bu abi. Şimdi yeme testi yapalım. Çok güzel. Fiyatını soranlar varsa 18-20 lira arası. Ama çok güzel bak. Sesi dinle. Yani mükemmel. Arada ses kayması olursa arkadaşlar video biraz donuk geliyor. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.